Yedinci bölüm. Yargıladığın biri gibi. Evet, eşin hayatında yargıladığın biri gibi mi oldu? Şimdi ilk başlarda bu tür konuşmalara, cümlelere tepki verebiliriz. Ne alaka? Burada dikkat etmemiz gereken nokta, bakış açımızı değiştirmediğimiz sürece içinde bulunduğumuz durumun dışına çıkamayız. Einstein'ın bir sözü var. Şu an içinde bulunduğun durumun sebebi şimdiki bakış açın. Bakış açını değiştirmeden şu an içinde bulunduğun durumdan dışarı çıkman mümkün değil. Şimdi birlikte şuna bir bakalım. Doğduğun günden bugüne kadar bilerek ya da bilmeyerek yargıladığın biri var mı? Ben hayatta böyle biriyle yapamazdım dediğin biri var mı? Ya da kınadığın ya da korktuğun. Sen çocuktun, arkadaşının babası alkolikti ya da kumarbazdı ve arkadaşın bundan çok zarar gördü ve korktun. Senin de hayatının içinde öyle birisi olmasından korkmuş olabilirsin. Bu yanlış bir şey değil. Sadece yargıladığımızı ve korktuklarımızı farkına varmadan bilinçaltı düzeyinde ufak ufak yavaş yavaş mıknatıs gibi kendimize çekmeye başlıyoruz. İşte bu noktada şimdi bir daha bir hayatınızı gözden geçirin. Geçmişte bilerek ya da bilmeyerek herhangi bir kişiyi kınadın mı? İşte kınadığın nokta senin hayatında en zayıf olduğun noktadan ya da seni en çok dürtecek ya da rahatsız edecek noktadan senin başına geliyor. İşte bu nokta ya evladın, ya eşin, ya anne baban, ya dostun, arkadaşın, iş arkadaşın, patronun bir yerden geliyor sana geri. O enerji bir şekilde senin hayatında topraklanacak. Her enerji topraklanır. Yani nötrlenir. Nefes aldık, dünyaya geldik. Nefes verip gideceğiz arkadaşlar. Size bir olay anlatmak istiyorum. Yıllar önce lisede on beş yaşlarında bir kız çocuğu dedesine diyor ki, ileride evleneceğim kişi, yani kocam, senin gibi çapkın ve huvarda olsun, üç çocuğum olsun, gözümü kırpmadan boşayacağım. on beş yaşındaydı bunu söylediğinde ve bireysel seansa geldiğinde otuz iki yaşındaydı. Bana bu olayı anlattı. Bu kadarını. Dedim devamını ben getirebilir miyim? Devamını ben söyleyebilir miyim? Dedi buyurun söyleyin. Şu an dedim üç çocuğun var. Hanımefendi dedi ki evet şu an üç çocuğum var. Ve şu an dedim on beş yaşındaki gibi kendine özgüveni olan, bildiğini okuyan sert biri değil, tam tersine ezilmiş, sindirilmiş, canı yanmış, bastırılmış, gıkını çıkaramayacak ve kendi maddi özgürlüğü olmadığı için kendini geliştiremeyen bir noktadasın değil mi dedim. Aynen dedi öyle.
on beş yaşlarında dedi dünyayı fethedecektim dedi. O kadar dedi moralli, motivasyonlu, enerjiktim ki dedi. Güçlüydüm ki dedi. Şu an ayağımı kıpırdatacak halim yok. Yaşama isteğim yok. Ve maddi durumum da hiç iyi değil. O yüzden çaresizim. Birçok insanın, özellikle bayanların hayatlarında yaşadığı en büyük sıkıntı kendi ayakları üstünde duramadıklarından dolayı hep başkalarına muhtaçlar ve bütün yazgılar o başkasının ağzında. İşte o küçük lisedeki kahraman kız çocuğu şu an eşi yargıladığı kişi gibi oldu. Yani burada dedesiydi ama komşusunu da yargılayabilirdi. Bir başkasını da yargılayabilirdi. Televizyonda gördüğü bir karakteri de yargılayabilirdi. İşte maalesef bilmeden bunu yaptı. Fakat on beşli yaşlarda bu dedemin sınavı ve nenemin sınavıydı. Karışmak benim haddime değil. Allah ikisini de iyiliğine versin. Allah ikisinin de sınavını kolaylaştırsın diyebilseydi bunlar yaşamayacaktı. Ama bilmiyorduk. Böyle demeyi bilmiyorduk. Evet. Eğer eşin geçmişte yargıladığın birinin huylarının tamamını ya da bir kısmını taşıyıp seni rahatsız ediyorsa yapman gereken on ikinci bölümü dinlemek. Evet, on ikinci bölümü dinlemek. Derin bir nefes al ve şimdi on ikinci bölüme geçip bu yargıladığınız enerjinin şifalanmasıyla ilgili nefes çalışmasını birlikte gerçekleştirelim. Hoş geldin.